Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk sesli videom. Ee, öncelikle bu kanalın P T olmasını istedim. Bir de size bir puanlama yapmanızı istiyorum. Profil simgesi olarak bunu mu kullanayım? Yoksa bunu, bunu, yoksa bunu mu? Ee, ha bir de bunu. Yani bana kalsa pardon, ha bu. Bence bu güzel. Yorumlara bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.